Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben sizlere tam ölçülü bir pastane poğaçası tarifi paylaştım. Açıklama kısmında yine malzemelerimin detaylarını yazdım. Lütfen videomun sonuna kadar izleyin. Önemli detayları var. Hepsini sizlere aktardım. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Tarifim için 250 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, 2 adet yumurta kullandım. Arkadaşlar normal şartlarda 1,5 yumurta yeterli olacaktı. Ancak benim yumurtalarım çok küçük olduğu için 2 tane kullandım. Bu dörtlüyü elimizle yaklaşık olarak 3-4 dakika güzelce yoğuralım. Ardından mayamızı ilave edelim. Bir paketin yarısından biraz fazla kullandım. Ve toplam 5 su bardağı un ve 1 su bardağı da ılık su kullandım. Arkadaşlar 1 su bardağı su kullandıktan sonra artı 3 veya 4 yemek kaşığı daha suya ihtiyacınız olabilir. Bunlar ununuzun kalitesine göre, yumurtanızın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişebilir. 1 su bardağı su kullandıktan sonra lütfen kontrollü olalım. Hafif ele yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yani kulak memesinden birazcık daha yumuşak. Hemen haftaya da sadece yumurta sarılarını kullanarak bir tarif paylaşacağım arkadaşlar. Tabii şu aşamada siz çok yumurta kullanmak istemiyorsanız sadece yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Tabii kulak memesinden birazcık daha yumuşak olması gerekiyor. Hamurumuzu çok dikkat etmek şartıyla. Mayayı, suyu ve unu verdikten sonra da yaklaşık 3 dakika güzelce yoğurdum. Ve arkadaşlar üzerini kapatıp yarım saat dinlendirelim. Benim fazla vaktim yoktu. Sadece 10 dakika dinlendirdim. Elimle hemen gazını alıyorum. Tezgaha bir miktar un serptim. Ve şimdi bezeleri ayıracağım. Sabah kahvaltısına yetiştireyim diye ben fazla bekletemedim arkadaşlar. Ama yarım saat bekletirseniz daha iyi olacaktır. Hepsini eşit miktarda küçük küçük bezelere ayıralım arkadaşlar. Bu arada hiç tarifimden dolayı endişeniz olmasın. Çok güzel ve de lezzetli bir tarif paylaştım sizlerle. Kesinlikle sizden tam not alacağım. Buna inanıyorum. Poğaçalarımın üzerine süreceğim yumurta sarımı hemen hazırlıyorum. Bir adet yumurta sarımının üzerine yaklaşık olarak yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Yağlamış olduğum tepsine ben bezelerimi dizdim ve parmaklarımın ucuyla hafif bir şekilde bası uygulayarak bezelerimi ezdim arkadaşlar. Ve şimdi yumurta sarılarımı süreceğim. Ve ardından çatalla iz yaptım. Artık yarım saat boyunca tepsi mayası gerekiyor arkadaşlar bezelerim için. Ancak benim yine vaktim olmadığı için fırında 40 derecelik bir ısıda yaklaşık olarak 10 dakika boyunca beklettim.
Ama sizin vaktiniz varsa yarım saat boyunca tepsi mayası yapabilirsiniz. İsterseniz fırını hiç açmadan da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi arkadaşlar ben hemen 180 dereceye ayarladım fırınımı ve yaklaşık olarak 30-35 dakikada çıktı poğaçalarım. Hemen şu anda görmüş olduğunuz gibi fırından çıkartır çıkartmaz ilk görüntü. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Gayet sıcak şu anda, elim yanıyor. Ben üzerine bir havlu örttüm ve 5 dakika dinlendirdim. Daha yumuşak olacaklardır. Hiçbir şekilde arkadaşlar nemlenme olmuyor. Yani o yüzden herhangi bir soru işareti aklınızda kalmasın. Bir 5 dakikalık süreç yeterlidir. Görüyorsunuz ne kadar çok güzel yumuşak oldu. Dokusu harika oldu. Lütfen arkadaşlar deneyin. Tarifime çok güveniyorum. Hemen şu anda gün ışığına da çıkarttım. Oradan da göstermek istedim size görüntüsünü. Hemen içini açıyorum. Tabi dinlenince daha lezzetli olacak ama ben hemen açtım içini. Görüyorsunuz gayet güzel. Gayet nefis. Derin dondurucunuza da koyabilirsiniz. Ancak derin dondurucudan çıkarttığınız zaman bir 10 dakika bekleyin. Mutlaka ısıtarak tüketin. Çünkü içinde tereyağı var. Daha lezzetli olacaktır ısıtırsanız. Görüyorsunuz içini de açtım. Gayet güzel ve lezzetli. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.